Evet.
Evet, bugün bugünü yaşıyoruz ama yarın çok önemli ve çok özel bir gün. Yarın Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri ve siyasi dehasının önderliğinde gerçekleşen işgal altındaki güçsüz topraklardan bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ne uzanan bu yolda tarihi bir dönüm noktası olan 30 Ağustos Zaferi. Söz sizde Sayın Afşin, buyurun.
Tabii yani Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Türk milletinin kurtuluşunun bir taşı, temel taşı, 30 Ağustos Zafer Bayramı oradaki başarı, savaş kazanılması, Cumhuriyetimizin kuruluşunun başlangıcı. Ben bu ülkenin kurtuluşunda şehit olmuş tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Rahmet, minnetle başta Sayın Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları olmak üzere bu ülkeye katkısı olan herkese minnettarım. Bu ülkenin iyiliğini düşünen, kurtuluşunda faydası olan, bugün de yükselmesine çalışan herkese saygıyla anıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri onurumuz, güvenlik kuvvetlerimiz onurumuz, vatandaşlarımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her zaman bekası, birlik ve beraberliği içerisinde çalışacağına inanıyorum. Türkiye Cumhuriyeti dünyada ilelebet yaşayacaktır. Zafer Bayramımız tekrar kutlu olsun. Çok güzel bir gün olsun yarın. O anlamlı günü yarın Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere tüm milletimizle beraber, elde Türkiye Cumhuriyeti bayrağıyla beraber çocuğumuzu törenlere göstererek bu ülkenin nasıl kurtulduğunu anlatarak, yine söylüyorum, Ankara'da olan vatandaşlarımız Anıtkabir'in ziyaret ederek ve özellikle müzedeki kurtuluşun tarihi, gün gün neler yapıldığını çocuklarına anlatmalarını diliyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene de söylemekten de onur duyuyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Afşin. Ben de dileklerinize canı gönülden katılıyorum. NEWS TÜRK ailesi olarak 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun diyorum değerli izleyenlerim.